Rüyada ambulans görmek ne demektir? Sevgili kardeşlerim, rüyada ambulans görmek hasta insan için e, şifaya, sağlıklı insanlar için de kan vermeye işarettir ki kan vermek de güzeldir. Yani kan verdiğinde ne derler? Hani vücuttaki kan bir yenilenir, yeniden bir kan üretir, bir tazelenir kan ve kan verdiğinde de o verdiğin kan birisinin işine yarayacağı için de bir hayırdır. Bir yerde sizin için güzelliktir yani. Sevaptır da aynı zamanda. Hasta taşıyan ambulans görmek sıkıntı ve hastalıktan kurtulmak manasında tabir edilir sevgili kardeşlerim. Ambulans arabası hemşireye, eczaneye, hastaneye işaret eder derler. Tabi hastane olunca mevzu bahis e, şifada çıkarabiliriz bu tabirden. Şifayı da söylemek mümkün. Hastalığı söylemek de mümkün. Dolayısıyla Allah'a sığınmak lazım, dua etmek lazım kardeşlerim, sevgili dostlarım. Bir kişinin rüyasında ambulans görmesi yakalandığı hastalıktan çabuk kurtulacağı anlamına gelir. Bazen de e, ambulans görmek beklenmeyen, sonucu bilinmeyen bir olay demektir. Yani ani bir ortaya çıkan ve sonucunu bilemediğiniz, kestiremediğiniz bir olay olarak da kardeşlerim ifade edilir. Rüyada hareket halinde ambulans görmek bazen üzücü haberlere işarettir kardeşlerim. Böyle o uyarı ışığı var ya, sireni diye çalan, o sireni yanmayan, öyle bir yerde hazır bekletilen bir ambulans görmek rüya sahibinin yardımına her an koşabilecek bir dostunun varlığına işarettir. Rüyasında ambulansı böyle seyir halinde bir yerden bir yere giderken görmek, o da e, yakınlarda meydana gelecek üzücü bir olayın olacağına işarettir kardeşlerim. Rüyada ambulansın kaza yaptığını görmek, gören kişiye büyük bir yardım yapılacağına işarettir kardeşlerim. Esasen çok korkunç bir rüya gibi, değil mi? Algı olarak insan beyninde e, ilk uyandıran ambulans kazası aslında eyvah falan dersin uyandığında, ama tabirlere baktığımızda kardeşlerim hiç de öyle değil. Rüya sahibine diyor büyük bir yardım yapılacağı noktasında bir yorum var, bir tabir var kardeşlerim.
Ambulansın rüyada görülmesi her ne kadar kötü görünse de aslında rüyanın aksine hayırlara delalet eder sevgili kardeşlerim. Rüya sahibinin kötü olaylardan, kazalardan, belalardan, musibetlerden uzak olacağı anlamına gelir. Rüyasında ambulans gören kişinin sağlıklı bir yaşa- yaşam süreceğine yorulur, tabir edilir. Rüyada ambulans görmek kişinin ve rüya sahibinin uzun, mutlu ve sıhhatli geçecek bir ömrün habercisi olarak tabir edilir. Rüya sahibinin yanından hızla bir ambulansın geçip gittiğini görmesi sıkıntılı bir olay yaşamasına tabir edilir sevgili kardeşlerim. Rüyada ambulans şoförü görmek ne demektir? Bir de buna bakalım. Ambulans şoförü görmek rüya tabircilerine göre, alimlere göre çok çalışan kişiye delalet eder. Rüya sahibinin ailesinin rızkını temin etmek için verdiği emeklerin çokluğuna ve inşallah bu emeklerin karşılık bulacağı anlamına gelir sevgili dostlarım. Ambulans şoförü rüyası kişinin hastalıklardan korunmak için sağlığına dikkat etmesi noktasında bir uyarı da olabilir. Evet, yani bir hastalık olabilir. Bu, buna karşılık sağlığına dikkat et, kendini muhafaza et. Anladın? Tedbiri elden bırakma anlamında bir uyarı olarak da kabul edilebilir. Bazen de rüyada ambulans şoförü görmek, efendim güvenilir, böyle sır saklayan ve insanlara yardım etmekten mutlu olan bir kimseye işaret eder. Kardeşlerim, rüyada ambulans çağırmak, yüz on iki acil servis. Ambulans çağırdığını görmek, zor durumlarında yardımına koşacak birilerinin olduğuna, bu bir dost olur, bir arkadaş, bir akraba olur, aileden biri olur, iş arkadaşı olur, herkes olabilir. Ama önemlisi zor durumlarınızda yardımınıza koşacak birilerinin olduğu şeklinde yorumlanmaktadır sevgili kardeşlerim. Rüyada ambulans çağırmak sahibinin e, altından kalkamadığı ve sıkışıp kaldığı sorunların üstesinden geleceği, böyle yardımlar alarak o sorunların, problemlerin üstünden geleceği anlamında ve kurtulacağı, felah bulacağı anlamında tabir edilir kardeşlerim. Bazen de ambulans çağırdığını görmek, uzun zamandır dertleşmek ve konuşmak için yakın çevrenizde sizden yardım isteme noktasında kararsız olan birilerinin varlığına işaret eder. O zaman etrafınıza, çevrenize bir bakmanızı tavsiye ederiz. Yani sizden yardım isteyen ama bunu size bir türlü söyleyemeyen, yolunuzu gözleyen, sizi bekleyen birilerinin varlığına işaret eder. Ambulans çağırdığınızı görmeniz, yardım istediğiniz birinden karşılık bulacağınıza ve zor zamanınızda bu kişinin önemli bir desteğini göreceğinizi ifade eder sevgili kardeşlerim. Rüyada ambulans sesi, ambulans sireni duymak, o da <coughs> şu günlerde sizden gelecek desteğe bu kişinin çok ihtiyacı olduğunu kardeşlerim, ambulans sesi eş, dost, aile, akrabalarınıza zaman ayırmanız gerektiğini ifade eder. Yani eşi, dostu, aileyi ihmal ediyorsun. Onlara zaman ayır. Onlarla vakit geçir. Onlara ilgi alaka göster anlamında kardeşlerimiz bir ikaz olarak anlamak mümkündür. Bazen görmüş olduğunuz o rüyadaki ambulansın sesi iyilik yapmak, hayırlı işler içinde olmak şeklinde de yorumlanır. Bazen de kardeşlerim çok az da olsa bu tabiri gördüğüm için paylaşmak istiyorum sizlerle. Böyle yaygaracı birine de işaret eder ha. Wink wink bağıran, hani ambulans geçerken ortalığı ayağa kaldırır ya. Böyle ortalığı yaygaraya katan, velveleye veren böyle bazı insanların varlığına da işaret eder. Onlara da ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım sevgili kardeşlerim. Siz de merak ettiğiniz rüyaların tabirini yorumlara yazın inşallah rüyanızı. Onların tabirlerine de beraberce bakalım sevgili kardeşlerim. Allah'ım gördüğünüz rüyaları hayırlara çıkarsın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.